Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Pepe hakkında konuşacağız. Pepe Coin'deki son durumları değerlendireceğiz. Önümüzdeki süreçte bizleri neler bekleyebilir, bunlara dair konuşacağız. İlk olarak Pepe'nin son 24 saatteki performansına bakacak olursak %5.83'lük bir değer artışı var. Bunun yanı sıra hacimde de %2'lik bir artış var ve 497 milyon dolar seviyelerinde şu anda Pepe'nin hacmi neredeyse yarım milyar dolar seviyelerine ulaşmış durumda. Tabii ki geçtiğimiz aylara kıyasla düşük diyebileceğimiz seviyelerde. Çünkü mesela şöyle baktığımızda 1 milyar, 1,5 milyar, 900 milyon, 2 milyon, 2 milyar. Yani baktığımızda gerçekten yüksek seviyelerde hacimler dönüyordu. Pepe tarafında mesela burada da 15 milyarlara kadar yükselmiş. Ama şu sıralar özellikle meme coinlerin hype'ının biraz azalmasıyla birlikte ne yazık ki Pepe tarafında da bir hacim düşüklüğü görebiliyoruz. Pek çok altcoin'de, pek çok meme coin'de olduğu gibi Pepe de bundan etkilenmiş oldu ama geçtiğimiz dakikalar itibariyle özellikle şuradaki yükselişle birlikte Pepe'de de bir hareketlilik yaşandı. Peki bu yükseliş neden geldi? Ethereum tarafındaki bu güzel hareket sebebiyle Pepe'nin de canlandığını gördük. Baktığımızda Ethereum tarafında %2.55'lik bir artış var ve bunun büyük çoğunluğunun geçtiğimiz dakikalar içerisinde yaşandığını söylemek lazım. Aynı zamanda hacimde %4.53'lük bir kayıp var ama yine birkaç dakika öncesinde burada bir hacim artışı gördük. Görüyorsunuz mesela en tepeye ulaştığında 24 saatlik periyotta 13.9 milyar hacim varken hızlı bir şekilde 14.13'lere yükselmiş. Yani çok kısa süreler içerisinde 200 milyona yakın bir hacim oluşmuş. Şu anda da mesela 15 milyarlara yükseldi. Yani hacim özellikle son 1-2 saat içerisinde Ethereum tarafında artmışa benziyor. Ve bu yüklü hacim girişiyle birlikte de Ethereum tarafında bir yükseliş gördük. Bunun yanı sıra şimdi grafiklere de bakacak olursak Pepe'den başlayalım. Pepe'de özellikle şurada 5.090 bölgesi biliyorsunuz önemli bir seviyeydi bizim için ve bu seviyenin altında kapanışlar görmedik. Bu bizim için değerli bir konuydu. Biraz aşağısında işte ortalama 5.088 800'lere kadar iğne atsa da bu seviyenin sonrasında yukarısına çıktı ve bu bölgenin belli seviyelerinin korunduğunu söyleyebiliriz. Bu bölge artık bir destek noktası konumunda bizim için ve önemli de bir destek noktası. Görüyorsunuz burada market crash yediği esnada bu seviyelerden destek buldu. Sonrasında tekrar düşüşler bu seviyeden sonra toparlama başladı. Yine bu bölgeden bir dönüş görüyoruz. Bizim için önemli nokta şu an itibariyle 4.010'lu seviyelere tekrardan ulaşabilmek. Hem psikolojik direnç noktası hem de daha öncesinde pek çok kez Pepe adına hem destek hem direnç olarak çalışmış bir seviye olduğu için 4.01079 özellikle burada bizim için önemli bir direnç eşiği. Bu seviyelerin yeniden kazanıldığı senaryoda bir sonraki önemli hedef artık 4.0 13 16'lı seviyeler olacak. Bu bölgede bizim için önemli çünkü yine daha öncesinde pek çok kez güçlü direnç olarak karşımıza çıkan bir seviye ve biraz daha yukarısında zaten düşen trend seviyelerine tekabül eden ortalama 4.014'lü seviyeler var. 4.014.60'lı seviyeler var. Bu bölgelerde yine bir sonraki önemli direnç noktamız olacaktır. Şöyle günlük tabloya da baktığımızda burada da bariz bir şekilde düşen trendimizi görebiliyoruz. Bu düşen trend kırılımı sonrası Pepe tarafında bence hacim artışı, belki pozitif ivme artışı görebiliriz. Burada Ethereum'un da tabii ki performansı büyük oranda etkili olacak. Şöyle baktığımızda Ethereum'da şu anda bir yükselen trend, yükselen yapı var ve bu yapı aynı şekilde Pepe'yi de etkiliyor. Çünkü Pepe Ethereum ağında yer alan bir proje ve Ethereum ağında yer alan önemli bir meme coin. Geçtiğimiz aylarda da geçtiğimiz haftalarda da bunu pek çok kez gördük. Ethereum güçlü gittiği zaman Pepe de kafasını yukarıya kaldırabiliyordu. Ethereum'daki bu anlık sert yükselişle birlikte Pepe de yükseliş yaptı ve burada Ethereum adına konuşacak olursak 2868 bölgesi bizim için önemli bir eşik arkadaşlar. Bu seviyenin aşıldığı senaryoda 3000 dolar bölgesi bir sonraki önemli hedef ve 3000 dolar seviyesinin yeniden kazanıldığı senaryoda artık Ethereum tarafında da düşen trendten çıkmış olacağız. Ethereum tarafında da Aralık ayının ortalarından beri devam eden bir düşen trend var. Yaklaşık 2 ay, 2,5 aydır süre gelen bir düşen trend var ve bu düşen trend kırılımı sonrasında ben Ethereum tarafında da artık bir güç artışı beklerim. Sadece Ethereum değil tabii ki, hem Ethereum tabanlı altcoin'lerde hem de altcoin'lerin genelinde bir toparlama görebiliriz. Aynı zamanda bu hareketlerle birlikte Bitcoin dominansında da bir geri çekilme yaşanıyor. Sadece Bitcoin dominansı değil, aynı zamanda işte Ethereum'un Bitcoin paritesi karşısında da değer artışları yakaladığını görüyoruz. Bunlar hep pozitif senaryolar, altcoin'ler adına pozitif diyebileceğimiz gelişmeler. Şöyle Bitcoin dominansına da geçelim. Görebileceğiniz üzere %61'in biraz aşağısına doğru bir hamle yapmış durumda. Burada %61.30 seviyelerine, hatta geçtiğimiz günlerde %61.50'lere kadar geçtiğimiz birkaç gün içerisinde yükselmişti. Bugün de %61 seviyesinde bu sayede geri çekilmiş oldu. Burada %61'lerin aşağısındaki kapanışlar, özellikle mesela burada %60 bölgesine bir hareket gelirse altcoin'lerde yine bir rahatlama görebiliriz ve özellikle bu %60 seviyelerinin kırıldığı senaryoda ve güçlü bu seviyelerin altında güçlü hareketler yaşandığı senaryoda altcoin'lere büyük oranda para akışı sağlanabilir diye düşünüyorum. Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi Ethereum Bitcoin paritesi karşısında da değer artışı yakalamaya başladı. 0.27700 seviyelerine kadar düştükten sonra yeniden bu seviyeden bir bounce aldı ve yukarı doğru bir hareket yaptı. Ortalama 0.2860'lara kadar bir yükseliş geldikten sonra yeniden bir ufak geri çekilme görüyoruz ama bu bölgelerin üzerinde kapanışların sürdürülmesi durumunda Ethereum tarafında da yine bence pozitif bir beklenti oluşabilir. Özellikle 0.30 bölgesi, daha da yukarısında 0.32 bölgeleri kazanıldığı senaryoda altcoin'ler adına yine pozitif bir beklenti içerisinde olabiliriz. Burada da yine bir düşen trend var. Fakat buradaki düşen trendin kırılımı için biraz mesafe var. Yani baktığımızda Şu anki bulunduğu noktadan ortalama %64, %65 seviyelerinde bir artış gelmesi lazım ki Ethereum Bitcoin paritesi karşısında düşen trendini kırsın. Ve bu sadece Ethereum yükselişi için değil, Ethereum'un Bitcoin paritesi karşısında böyle bir yükselişe ihtiyacı var. Bakalım, imkansız değil tabii ki. İlerleyen süreçte neler olacak birlikte göreceğiz. Ve son olarak Ethereum dominansı. Ethereum dominansının artması da yine Ethereum ve Ethereum tabanlı projelerin piyasaya olan hükmü anlamına geliyor. Buradaki yukarı doğru hamle ortalama %10.61'lere kadar gelen hareketlilik sonrasında %10.51'lere kadar düştü. %10.58, %10.60 bölgesi üzerindeki kapanışların yine pozitif ivmenin başlangıcı olabileceğini düşünüyorum ve burada bir sonraki önemli hedef artık %11'li seviyeler olacaktır. Daha da yukarısına baktığımızda %12.11'ler, %12.86'lar ve %13.71'li seviyeler yine önemli noktalar. Burada Ethereum dominansının da artması piyasada Bitcoin'in hegemonyasını büyük oranda kırabilecek unsurlardan bir tanesi. Altcoin'lerin o baskılı ilerleyişinin önüne geçebilecek bir unsur. Bu nedenle Ethereum dominansını da yine yakından takip etmekte fayda var. Elbette burada Pepe adına konuşuyoruz ama Pepe için önemli unsurlardan bir tanesi de Ethereum'un yeniden güç kazanabiliyor olması. Sadece Pepe için değil, altcoin'lerin pek çoğu için bu geçerli. Ethereum'un güçlü olduğu senaryoda pek çok altcoin'de tekrardan iyi performanslar görebileceğimizi düşünüyorum. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.